Tahir Hoca ile Temel Matematik YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. EİS Temel Matematik Soru Bankası problemler kısmının çözümlerine devam ediyorum. Sayı kesir problemlerini bitirdik arkadaşlar. Yaş problemleriyle devam ediyoruz. Hemen vakit kaybetmeden birinci soruyla başlayalım. Bu arada arkadaşlar yaş problemlerine dikkat edeceğimiz bir nokta var. O da nedir arkadaşlar? İki insan arasındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Bunu unutmayın. Peki iki insan arasındaki yaş oranı değişir mi? İki insan arasındaki yaş oranı <clears throat> sürekli değişir arkadaşlar. Sürekli değişir. Karıştırılabilir. Bunlardan bahsedelim öncelikle. Düşünün. Bugün ben yirmi yaşındayım diyelim. Babam altmış yaşında. Yaşlarımızın oranı üç. beş yıl sonra ya da on yıl sonra arkadaşlar babam yetmiş, ben otuz olacağım. Bu sefer yaşlarımızın oranı ne olacak? yedi bölü üç. Veya on yıl önceye gideyim. elli bölü ondan yaşlarımızın oranı beşti. Hiçbir zaman arkadaşlar yaşlarımızın yaş oranı aynı kalmaz. Hatta yıllar geçtikçe o kim, kimin yaşıyla kendimizin yaşını kıyaslıyorsak aramızdaki oran ne olur arkadaşlar? Küçülür. Bakın ellide daha yüksekti, altmışta daha düştü, yetmişte daha da düştü. Şimdi bu bilgilerle <clears throat> başlayalım. Bir babanın bugünkü yaşı otuz iki, oğlunun bugünkü yaşı sekizdir. Buna göre kaç yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının üç katı olur? Bugün baba otuz iki, oğlu sekiz yaşında. Kaç yıl sonra kaç yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının üç katı olur? Denklemi kurduk arkadaşlar. Hemen üçü dağıtalım. otuz iki artı x eşittir yirmi dört artı üç x. yirmi dört sol tarafa, x sağ tarafa giderse otuz ikiden yirmi dört çıktı sekiz, üç x'ten x çıktı iki x, x eşittir dörttür arkadaşlar. Yani dört yıl sonra babanın yaşı oğlunun yaşının üç katı olur. Gerçekten de baktığımız zaman dört yıl sonra baba otuz altı olur, oğlu on iki olur. on ikinin üç katı otuz altıdır arkadaşlar.
Devam edelim. Can ile Azra'nın bugünkü yaşları sırasıyla yirmi yedi ve yirmi üç. Azra Can'ın bugünkü yaşına geldiğinde Can kaç yaşında olur? Can, Azra. Hemen bakalım arkadaşlar. Can yirmi yedi yaşında, Azra yirmi üç yaşında. Azra Can'ın bugünkü yaşına geldiğinde Azra Can'dan dört yaş küçük. Azra'nın Can'ın yanına, yaşına gelebilmesi için dört yıl geçmeli arkadaşlar. Azra için dört yıl geçiyorsa Can için de dört yıl geçer. yirmi yedi artı dörtten Can bugün otuz bir yaşında olur arkadaşlar. Devam edelim. Ali ile Veli'nin bugünkü yaşları sırasıyla on altı ve yirmi dörttür. Ali beş yıl önce, Veli dört yıl sonra doğmuş olsaydı bugünkü yaşları toplamı kaç olurdu? Şimdi önce doğmak yaşı büyütür arkadaşlar. Yaş büyür. Ne demektir yani? Bugünkü yaşından beş yaş daha büyük olacak demek. Sonra doğmak demek de yaşı küçültür arkadaşlar. Ben otuz yaşındayım. beş yıl önce doğmuş olsaydım, yani bin dokuz yüz seksen beşte doğmuş olsaydım, benim yaşım bugün otuz beş olacaktı. dört yıl sonra doğsaydım, yani bin dokuz yüz doksan dörtte doğmuş olsaydım arkadaşlar, bugünkü yaşım yirmi altı olacaktı. Buna göre düşüneceğiz. Bugünkü yaşları sırasıyla on altı ve yirmi dört. Yaşları toplamı şu an kaç oldu o zaman? Ali artı Veli bugünkü yaşları toplamı on altı artı yirmi dörtten kırk oldu. Ali beş yıl önce doğsaydı beş yaş daha büyük olacaktı. Bu durumda yirmi bir yaşında olacaktı. Veli dört yıl sonra doğsaydı bugünkü yaşından dört yaş daha küçük olacaktı. yirmi dörtten dört çıktı yirmi, yirmi bir, yirmi daha kırk bir bugünkü yaşları toplamı olurdu arkadaşlar.
Bir annenin yaşı kızının yaşının üç katıdır. Anne eşittir üç K diyelim arkadaşlar. Anne kendi yaşının iki katına geldiğinde A'nın iki katı nedir arkadaşlar? iki A. iki A yaşına gelebilmesi için ne kadar yıl geçmesi lazım? A yıl. Geldiğinde annenin yaşının kızının yaşına oranı kaç olur? A yıl geçtiğinde anne iki A yaşında oldu. Çocuk kaç yaşında oldu? Kızın yaşı K artı A oldu. Buna göre işlem yapacağız. Şimdi ya A'yı K'ya çevireceğiz ya da K'yı A'ya çevireceğiz arkadaşlar. İkisinden birini yaparak oranlayacağız. Annenin yaşına dokunmayalım. Oranı soruyor. Annenin yaşının kızının yaşına oranı nedir? Şimdi burada baktığımız zaman şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Evet, diğer taraftan daha kesirli geliyor. O yüzden annenin yaşıyla uğraşalım. iki A, A üç K ise iki A kaç K'dır arkadaşlar? altı K'dır. Kız cinsinden yazmaya karar verdim. Kesirli sayı geldiği için arkadaşlar. Kızın yaşı K artı A'ydı. K artı A. A neydi arkadaşlar? üç K'ydı. A yerine de üç K yazdım. Bir önceki adımı da söyleyelim. iki A bölü K artı A. Oranlıyoruz. A yerine üç K yazdım. iki A'nın da altı K olduğunu biliyorum. Bu durumda altı K bölü dört K. K'lar gitti. altı bölü dört yani üç bölü iki oldu. Söylemiştik arkadaşlar. Bakın burada oran üç iken yıllar ilerledikçe oran ne oldu? Düştü arkadaşlar. Hiçbir zaman yaşlar oranı aynı kalmaz. Evet. Beşinci soruya bakalım. Anne ile kızının bugünkü yaşları toplamı elli dörttür. A artı K eşittir elli dört. üç yıl sonra kızının yaşının annenin yaşına oranı bir bölü üç olacaktır. Yani Annenin yaşı kızın yaşı üç katı da diyebiliriz arkadaşlar. A artı üç eşittir K artı üçün üç katı. Evet, hemen burada bakalım hangi kim soruyor bize? Annenin yaşı kızın yaşından kaç fazladır diyor. Evet, hemen şurada A'yı yalnız bırakalım. Şunu da içeriye dağıtalım. üç K üç kere üç dokuz artı üç karşıya eksi üç diye gitti. dokuz eksi üçten üç K artı altı oldu. A yerine burada üç K artı altı yazarsak artı K eşittir elli dört. dört K eşittir kırk sekiz. K eşittir ne oldu arkadaşlar? on iki. Kızın yaşı on iki ise burada yerine yazarsam arkadaşlar K gördüğüm yere on iki yazarsam A ne olacaktır buradan? on ikiyi karşıya atıp elli dörtten çıkartırsak kırk iki olacaktır. Annenin yaşı kızın yaşından kaç fazladır? kırk iki ki on ikiden ne kadar fazladır arkadaşlar? otuz fazladır. Cevabımız Edirne. Cemal Kemal'den iki yıl sonra, Vural'dan ise bir yıl önce doğmuştur. Evet, bakalım şimdi. Cemal, Kemal ve Vural diyelim. Cemal X yaşındaysa arkadaşlar Kemal'den iki yıl sonra doğmuş. Yani Kemal X artı iki yaşında olacak. Farklar hiçbir zaman değişmiyor demiştik. Vural'dan bir yıl önce doğduğuna göre Vural'ın yaşı da X eksi bir olacak. Bu durumda Kemal Vural'dan kaç yaş büyüktür arkadaşlar? Burada bir fark var. Burada iki fark var. Kemal Vural'dan da üç yaş büyüktür. Bunu da söyleyebiliyoruz. Peki bakalım. Kemal'in bugünkü yaşı Cemal ile Vural'ın bugünkü yaşları toplamına geldiğinde, yani Cemal ile Vural'ın Vural'ın yaşlarını toplarsam iki x eksi bir. iki x eksi bir yaşına gelecek Kemal. iki x eksi bir yaşına gelebilmesi için ne kadar süre geçmesi lazım? iki x eksi birden x artı ikiyi, yani bugünkü yaşını çıkartıyorum. Eksi x eksi iki. Yani ne yaptı arkadaşlar? X eksi üç yıl sonrayı kastediyor aslında.
Yaşları toplamına geldiğinde Cemal kırk üç yaşında olacaktır. Cemal x yaşındaydı. X eksi üç yıl geçtikten sonra bugünkü yaşı x diyeyim. X eksi üç yıl geçtikten sonra kırk üç yaşında olacak. iki x demek ki kırk altı. X eşittir yirmi üç. Cemal'in bugünkü yaşını buldum. Buna göre üçünün kaç yıl önceki yaşları toplamı kırk üçtür diyor. Hemen bakalım. <clears throat> Bugün Cemal yirmi üç yaşında. Vural yirmi iki yaşında. Kemal de yirmi üç artı ikiden yirmi beş yaşında. Topladım. yirmi, kırk, altmış, altmış iki, altmış beş. Şu an yaşlar toplamı yetmiş. Yaşlar toplamının kaç olmasını istiyoruz? kırk üç olmasını istiyoruz. Kaç yıl önceye gitmeliyim yani arkadaşlar? yirmi yedi yıl var. Dikkat edin ama. yirmi yedi yıl eksik olmalı. Ama bu yirmi yedi yıl geriye gitmemiz anlamına gelmez. Neden arkadaşlar? Her birinden yirmi yedi yıl düşersem çok fazla geri gitmiş olurum. yirmi yedi yılın ne yapmamız lazım? üç kişi olduğu için dokuz yıl dokuz yıl geriye gitmeliyim değil mi? üç kişi olduğu için dokuz yıl dokuz yıl gitmeliyim. Bu bize eksi yirmi yedi getirecektir. Oradan da kırk üç, toplamın kırk üç olduğu yıla gideceğiz. Demek ki yapmam gereken şey yirmi yediyi kişi sayısına bölmektir. Çünkü yaşları toplarken ne yaparız arkadaşlar? Her bir kişi için o kadar yıl ekleriz. Yaşlar geriye doğru gidecekken de her bir kişi için o kadar yıl çıkartmamız gerekir. O yüzden dokuz yıl önceye gitmeliyiz. Evet, sayfayı değiştirelim. Bir babanın bugünkü yaşı oğlunun bugünkü yaşının altı katıdır. Babanın yaşı oğlunun yaşının, oğula x diyelim arkadaşlar, o karışabilir, altı katıdır. Oğlu babasının bugünkü yaşına geldiğinde, baba altı x yaşında, oğluna x demiştik. Yani kaç yıl sonrayı kastediyor arkadaşlar? altı x eksi x'ten beş x yıl sonra.
beş x yıl sonra geldiğinde baba ile oğlunun yaşları toplamı seksen beştir. beş x yıl sonra baba kaç yaşında olacak arkadaşlar? altı x artı beş x yaşında olacak. Oğlu da altı x yaşında olacak. Yaşlar toplamı seksen beşmiş. altı, on iki, on yedi x eşittir seksen beş. Her tarafı on yediye bölersek arkadaşlar beş x beş çıkar. Buna göre babanın bugünkü yaşı kaçtır? X beşti. Babaya altı x demiştik. X yerine beş yazarsak altı kere beş, baba bugün otuz yaşındadır arkadaşlar. Semra ile Sevda'nın bugünkü yaşları toplamı elli yedi. İkisi de S harfiyle başlamış arkadaşlar. O zaman harflendirelim. Semra X olsun. Sevda elli yedi x. elli yedi eksi x olsun. Fazla bilinmeyenle uğraşmayalım. Yaşlar toplamını vermiş bize. Sevda Semra'nın bugünkü yaşına geldiğinde, bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Semra, pardon, Sevda Semra'nın yaşına gelecekse büyük olan Semra demektir. Hani bunu da buradan bir yorum olarak çıkartıyoruz. Semra büyük. Evet. Sevda Semra'nın bugünkü yaşına geldiğinde, yani ne kadar yıl geçmeli arkadaşlar? X eksi elli yedi eksi x'ten iki x eksi elli yedi yıl sonrayı kastediyor. Evet. Yaşına geldiğinde yaşları toplamı altmış üç oluyormuş. iki x eksi elli yedi her ikisi için de geçerli olacak. Semra'ya iki x eksi elli yedi ekliyorum. Sevda zaten Semra'nın yaşına gelecekti. Yani x yaşında. Topladığım zaman altmış üç yapmalı. iki x, üç x, dört x eşittir altmış üç, elli yedi daha yüz yirmi. Bu durumda x eşittir otuz olur arkadaşlar. Semra otuz yaşında. Sevda'nın bugünkü yaşı elli yedi eksi otuzdan, toplamları çünkü elli yedi idi. Sevda bugün yirmi yedi yaşındadır arkadaşlar.
Ahmet, Hamdi ve Pınar'ın bugünkü yaşları toplamı kırk ikidir. Ahmet Hamdi'nin bugünkü yaşına geldiğinde Pınar'ın yaşı Ahmet'in yaşının iki katı olacağına göre Pınar'ın bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi arkadaşlar mecbur harflendirmeliyiz. Ahmet'in yaşı A olsun. Hamdi'nin yaşı H olsun. Pınar'ın yaşı da P olsun. Bunların toplamı da kırk ikiymiş. Ahmet Hamdi'nin bugünkü yaşına geldiğinde Ahmet Hamdi'nin yaşına gelebilmesi için ne kadar zaman geçmeli arkadaşlar? Ahmet Hamdi'nin yaşına gelebilmesi için H eksi A yıl geçmeli. Geldiğinde Pınar'ın yaşı, Pınar için de bu kadar yıl geçiyor. H eksi A. Pınar'ın yaşı Ahmet'in yaşının iki katı oluyormuş. Yani iki H eşittir. Çünkü Ahmet Hamdi'nin yaşına gelmişti. H eksi A. Pardon, P artı Pınar'ın yaşı artı geçen yıl. H eksi A yıl geçmişti. H eksi A yıl. Şöyle parantez içinde de yazsak olur. Evet, H eksi A yıl. Buna göre Pınar'ın bugünkü yaşı kaçtır demiş. Hemen şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, Pınar'ı yalnız bırakırsak, şunları karşıya atarsak, H eksi H diye geçer, H kalır. Eksi A, A diye geçer. H artı A'nın P olduğunu gördüm. Yani şurası P arkadaşlar. P artı P kırk iki ise, iki P kırk iki ise P eşittir yirmi birdir. Burada bu tip sorularda bakın birkaç sorudur yapıyoruz. Ne kadar yıl geçeceğini herkes için uygularsak şurada aslında soruyu çözmüş olduk. Geri kalan sadece denklem kurma işi arkadaşlar. Devam edelim. Bir annenin bugünkü yaşı iki kızının yaşları farkının on katına eşittir.
Evet. Annenin yaşı iki kızının yaşları farkının on katına eşittir. altı yıl sonra annenin yaşı kızların yaşları farkının sekiz katından on iki fazla olacağına göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? Kızların yaş farkı hiçbir zaman değişmeyecek. Yaş farkına F diyelim arkadaşlar. Annenin yaşı kızların yaş farkının on katı, yani on F. altı yıl sonra yani A artı altı kızların yaşları farkının, yani yine F diyeceğim çünkü değişmiyor yaş farkı, sekiz katından on iki fazla olduğuna göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? Hemen şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. A gördüğümüz yere A gördüğümüz yere ne yazabiliriz? on F yazabiliriz. on F artı altı eşittir sekiz F artı on iki. sekiz F sol tarafa, altı sağ tarafa giderse iki F eşittir on iki eksi altıdan altı. F eşittir üç. Kızların yaşları farkı üçmüş. Bize annenin yaşını soruyor. üç çarpı ondan annenin bugünkü yaşı otuzdur arkadaşlar. Müzeyyen ile Sezen'in bugünkü yaşları toplamı yüz iki. M artı S yüz iki. Müzeyyen Sezen'in yaşındayken, bakın bu sefer de yaşındayken, Müzeyyen Sezen'in yaşındayken, yani geriye doğru gittiğimize göre demek ki Müzeyyen büyük arkadaşlar. Büyük olan Müzeyyen. Müzeyyen Sezen'in yaşındayken, Müzeyyen'in Sezen'in yaşına gidebilmesi için ne kadar yıl önceye gitmemiz gerekiyor arkadaşlar? M eksi S yıl öncesine gitmemiz lazım. O zaman Sezen için de aynı şey geçerli olacak. M eksi S yıl geriye gideceğiz. Sezen yaşındayken Sezen'in yaşı, yani S eksi M eksi S arkadaşlar. M eksi S yıl geriye gidiyorum çünkü. O yüzden çıkarttım. Sezen'in yaşı Müzeyyen'in yaşının, yaş, yaşının yarısının üç fazlasına eşittir. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şurayı bir düzenleyelim. Sezen, Müzeyyen Sezen yaşındayken Sezen kaç yaşındaydı? Şurayı düzenlersem iki S eksi M yaşında.
Sezen'in yaşı Müzeyyen'in yaşının Müzeyyen'in yaşının yarısının üç fazlasına eşitmiş. Evet, S eksi, pardon, M eksi S yıl önce. Evet, denklemi kurduk. Şimdi sadece işlem yapacağız. Şurada payda eşitleyelim arkadaşlar. S iki çarpı üçten altı olacak. S artı altı. Şuradan devam ediyorum. Eşittir. Bölü ikiyi de karşıya atalım. dört S eksi iki M. Bize Müzeyyen'i soruyor. O zaman şöyle bir şey yapalım. Eksi iki M sol tarafa, S artı altı sağ tarafa gelsin. iki M eşittir üç S eksi altı. S gördüğümüz yere de yüz iki, yüz iki eksi M yazabilirim. yüz iki eksi M yazıyorum. Evet. Şuradan devam ediyoruz. iki M eşittir. üç ile yüz ikiyi çarptım. üç yüz altı eksi üç M eksi altı. üç M'yi sol tarafa atarsam beş M eşittir üç yüz. Her tarafı beşe bölersem M eşittir altmış oldu arkadaşlar. Evet, son soru bu testteki. Yaşları üç, dört, beş ile orantılı. Orantılı demek doğru orantılı demek. üç kardeş var. Biri üç K yaşındaysa diğeri dört K yaşında, diğeri de beş K yaşında. Bugünkü yaşları toplamı annelerinin bugünkü yaşına eşit. Yani demek ki bunların toplamı dokuz, on iki K neye eşit arkadaşlar? Annelerin yaşına. Annelerin yaşına da on iki, e, A diyelim. A eşittir on iki K. altı yıl sonra annenin yaşı. altı yıl sonra annenin yaşı ne olacak arkadaşlar? on iki K artı altı olacak. En küçük çocuğunun yaşının üç katı olacağına göre. En küçük üç K'ydı. üç çarpı üç K. En küçüğün üç katı oluyormuş. Hemen burada bakarsak Evet, annenin altı yıl sonra gidiyorsa çocuğun da altı yıl yaşı ileri gidecek tabii ki. Ona da altı yıl eklemeliyiz. Evet, şimdi bakarsak on iki K artı altı eşittir dokuz K artı on sekiz. dokuz K sol tarafa, altı sağ tarafa giderse üç K eşittir on ikiden K eşittir dört oldu. Buna göre annenin bugünkü yaşı, annenin bugünkü yaşı on iki K'ydı. K gördüğüm yere dört yazarsam on iki çarpı dörtten annenin bugünkü yaşı kırk sekiz olur arkadaşlar. Evet. Bu testin sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.